Bir varmış, bir yokmuş. Masmavi suların derinliklerinde, rengarenk mercanların olduğu uçsuz bucaksız bir nehirde Boncuk adında bir melek balığı yaşarmış.
İyi akşamlar. Gece bülteniyle yeniden karşınızdayız. Günün öne çıkan başlıkları şu şekilde. Meteoroloji sıcaklık artışının devam edeceği konusunda uyarılarını sürdürdü. Su kesintileri yurt genelinde yarın da belirsiz aralıklarla devam ediyor olacak. Su dağıtım bölgelerinde sıkı yönetim devam etmekte. Yarın itibariyle TC kimlik numarası 2 ve 3 ile biten vatandaşlar içme suyu istihkakını teslim almak için 17 ila 19.30 saatleri arasında en yakın dağıtım bölgesine müracaat edebilir. Bu istisna dışında sokağa çıkma yasağı aralıksız sürmektedir. Yurt genelinde çıkan çatışmalarda can kaybı sayısı 38'e, yaralı sayısı 823'e ulaşmıştır.
Boncuk, rüyasında yüzeye kadar yüzdüğünü ve tupturuncu bir güneşin altında bir sürü renkten oluşan gökkuşağı gördüğünü söylemiş. Arkadaşları bunu duyunca hemen
Anne, gökkuşağı nasıl bir şeydi?
çok güzeldi.
Hadi kızım artık uyku vakti.
Tamam baba.
Masalın devamı da yarın, tamam mı?
Tamam.
Şu yan taraflara da koyun sürüsü yapalım. Aynı eski zamanlarda buralarda olduğu gibi.
Tamam. Ben de hemen şu sincapı bir bitireyim. Çiçeğin üzerine güzel bir arı konduracağım. Gel bakalım.
Terlikleri giyecek miyiz?
Evet. Hazır mısın sürprizimize?
Evet.
Yavaşça gel bakalım. Gel gel gel. Tut elimi. Heyecanlı mısın?
Evet.
Bak şimdi neler yapacağız neler. Baba bizim için neler hazırlamış. Çiçeklere baksana, rengarenkler. Pembe, mor.
Geldim.
Ah, evet arı.
Arıya bak.
Arı da orada.
Şişman arı.
<laughs>
Gösteri başlıyor. Hazır mıyız?
Evet.
Şimdi sana bir sihirbazlık gösterisi yapacağım kızım. Ama bu gösteride senin de yardımına ihtiyacım var. Yanıma gelir misin?
Gelirim.
1, 2, 3. Bak görüyor musun?
Geliyorum baba.